Kadim geleneklerden ilham alan, kilo vermek isteyenler için günlük uygulanabilir bir niyet rutini. Bu rutin sabah, öğün öncesi ve akşam olmak üzere 3 aşamada sade ve etkili bir şekilde uygulanabilir. Günlük niyet rutini, Sufi, Budist, Ayurveda ve Türk geleneklerinden harmanlanmıştır. 1. Sabah niyet ve arınma uygulaması. Uyanır uyanmaz derin bir nefes al. Elleri kalbin üzerine koy. Gözlerini kapatıp şu niyeti içinden ya da sesli söyle: bugün bedenime iyi gelecek seçimler yapmayı niyet ediyorum. Fazlalıklardan özgürleşiyorum, kutum dengede, iradem kuvvetli. İsteğe bağlı olarak bir bardak ılık limonlu su iç, Ayurveda'da toksinleri temizlemek için açık havada 5 dakika yürüyüş veya doğaya kısa bakış. 2. Öğün öncesi farkındalık ve şükran uygulaması. Yemeğe oturmadan önce gözlerini kapat, yemeğe bak. Şu niyeti fısılda ya da içinden geçir: bu yemeği bedenimin sağlığı, dengesi ve enerjisi için alıyorum. Fazla olanı değil, yeterli olanı seçiyorum. İsteğe bağlı olarak ya Şafi, şifa, ya Hafız, koruyan gibi isimleri 3 kez zikret. Lokmalar arasında durarak şükür farkındalığıyla yemek, Budist pratiği. 3. Akşam, günü tamamlarken bırakış ve tevazu uygulaması. Gün sonunda su dolu bir kaba veya lavaboya ellerini koy, İçinden şunu söyle: bugün taşıdığım fazlalıkları, yükleri ve yeme arzularını bu suya bırakıyorum. Arınıyorum, hafifliyorum, kutumla birim. İsteğe bağlı olarak gözlerini kapatıp 5 dakika nefes farkındalığı, sadece nefes alışverişine odaklan. Varsa bir taş, tüy ya da doğadan bir objeyle bugünkü yükümü bırakıyorum diyerek onu toprağa koy.